Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay, yeni başlayan arkadaşlarımın dahi kolayca yapabileceği bir model paylaşacağım. Şişlerim 3,5 numara, ipim orta kalınlıkta bebe ipi. Hemen modelime başlayacağım. Modelimiz 2 ve 2'nin katlarından oluşuyor. Şişime 20 ilmek atacağım. 19 ve 20. Şişimize 20 ilmek attık. Ters örgüyle başlıyoruz arkadaşlar. Bir sıra ters örelim. Sizler örneğinizi başlamadan önce lastik veya haroşa olarak altını kurun. Üzerinin örgüsünü beraber başlayalım. Burası modelimizin ters yüzü. Önce bir sıra ters örelim. Sondaki ilmeğimi de ters ördüm. Modelimiz 2 ve 2'nin katlarından oluşuyor. Şimdi modeli kurmaya başlıyorum. Önce bir sıra düz örüyorum. Bütün ilmeklerimizi düz örelim. Sondaki ilmeği de ördüm. Çevirdim. Sondaki ilmeğimi örmeden aldım. Ve bu sırada da bütün ilmekleri ters örelim. Bir sıra düz ördük. Bu sırada da bütün ilmekleri ters örüyorum. Sondaki ilmeğimi de ters ördüm. Şimdi modeli kurmaya başlıyorum.
İlk ilmeğimi aldım. Hemen bir tane düz örüyorum. Bir doladım. İki ilmeğimi beraber alıyorum. Tekrar bir doladım. İki ilmeğimi beraber aldım. Bir doladım. İki ilmeğimi beraber aldım. Bir doladım. İki ilmeğimi beraber aldım. Bu sıramızda böyle arkadaşlar. Sondan iki ilmek kalana kadar bu şekilde örelim. Sondan iki ilmeğim kaldı. Son olarak iki ilmeğimi beraber aldım. İki ilmeğimi de düz örüyorum. Çevirdim. Bütün ilmekleri ters örelim. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bütün ilmekleri ters örelim. Artmış olduğum ilmekleri de ters örüyorum. Son ilmeğimi de ters ördüm. Modelimin ön yüzüne geçtim. Şimdi düz örgüyle başlıyorum. Bütün ilmekleri düz örüyorum. Modelimiz çok kolay. Şallara, berelere, atkılara, hırkalara, yeleklere çok yakışır arkadaşlar. Kalın şişle örerseniz salaş örgülere çok yakışır. Ajurlu çok kolay bir model. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Burayı da ters örüyorum. Modelimiz 4 sıradan oluşan çok kolay bir model. Ön yüzde düz örüyorum. Arka yüzde ters örüyorum. Şimdi tekrar model kuracağım. İlk ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimi de düz örüyorum. Burayı unutmayalım. Burası hep aynı bu şekilde devam edecek. Kaydırma yapmayalım. Bir art, iki ilmeği beraber al. Bir art, iki ilmeği beraber al. Bu şekilde arkadaşlar sondan iki ilmek kalana kadar devam edelim.
Bir artıyorum. 2 ilmeğimi beraber alıyorum. Bir artıyorum. 2 ilmeğimi beraber alıyorum. Sondan 2 ilmek kalınca bir tane düz örüyorum. Kenar ilmeğini örerek alıyorum. Çevirdim. Tekrar arka yüzden ters örüyorum. Bütün ilmeklerimi arka yüzden ters öreceğim. Çevirdik. Bütün ilmekleri ön yüzden düz örelim. Tekrar çevirelim. Arka yüzden bütün ilmekleri ters öreceğim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmekleri ters örelim. Kenar ilmeğini de ters örüp çevirdim. Şimdi tekrar yeni model kuracağız arkadaşlar. 4 sırada bir yeni model kuruyorum. Kenar ilmeğinden sonra ilk ilmeğimi düz alıyorum. Bir dolayıp iki ilmeğimi beraber alıyorum. Burası hiç değişmeyecek arkadaşlar. Buna dikkat edelim. İlk ilmekten sonra bir tane düz örüyorum. Sonra bir dola iki ilmeği beraber al. Bir dola iki ilmeği beraber örelim. Tekrar sondan iki ilmek kalınca dolama yapmıyorum. Bir tane düz örüyorum ve kenar ilmeğini de ördüm. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Hırkalara, yeleklere çok yakışıyor arkadaşlar. Şal yapabilirsiniz. Ben tekrar başka renkle de çalıştım. Onu da göstereyim. Şöyle bakın modelimiz.
Çok kolay, çok gösterişli bir model. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum, beğeni, paylaşım yaparak beni desteklerseniz çok memnun olurum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.